Barkod basımı. Eğitim videolarımızda barkod basımına zaman zaman değindik. Şimdi detaylı olarak barkod basımını inceleyelim. Siber Optik programı ile barkod basmanın değişik yolları mevcuttur. İlk olarak stok girişi yaparken nasıl barkod bastığımızı görelim. Stok girişlerine giriyorum. Buradan önceki girişlerden birinin barkodunu basalım. Bu irsaliyeye çift klikleyerek giriyorum. İşlemlerden barkoda at diyerek tüm listeyi barkod basım listesine gönderebiliyoruz. Burayı evet diyerek işaretliyorum. Gördüğünüz gibi barkod basım sayfası açılmış durumda. Diğer bir şekilde stok kartlarından barkod basım listesine ürünleri gönderebiliyorum. Bakın. Diyelim ki bu ürünü ya da bu ürünü barkoda at dediğim zaman kaç adet atmak istediğinizi belirleyip tamama bastığınızda ürün barkod atım listesine gitmiş oluyor. Barkod basmanın bir diğer yolu ise barkod basım ekranını açarak barkod ya da stok kodu yardımı ile barkod listesi oluşturmaktır. Barkod veya stok kodu oku bölümüne gördüğünüz gibi markaları birkaç harfine girerek listemden seçip barkod listesi oluşturabiliyorum. Gördüğünüz gibi burada da barkodunu işaretledim. Okutuyorum. Bakın gördüğünüz gibi yine aynı şekilde barkod basım listesini oluşturuyorum. Bir diğer yöntem ise sorgulama yaparak listeyi oluşturmaktır. Buradan gerekli filtre işlemini yaparak listemi oluşturabilirim. Bakın gördüğünüz gibi markayı yazıyorum. Mal tipini yazıyorum. Diyelim ki optik olsun. Uygula dediğimde listemizi oluşturduk. Şimdi yazdırmaya sıra geldi. Buradan çerçeve barkodu bas diyelim. Ön izleme formu karşımıza geldi. Buradan print simgesini klikliyoruz ve çıktı alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burayı işaretlersek çıktıyı alabiliyoruz.